Beşinci soru. Aşağıda küp şeklinde üç tane kutu verilmiştir. Yeşil ve pembe kutuların yükseklikleri sırasıyla A bölü on bir metre ve B bölü kırk beş metredir. Bunu da hemen yazayım. Not ettim buraya. Görsel de yok. Yeşil ve pembe kutuların birer ait uzunlukları sırasıyla sıfır tam yüzde kırk beş devirli, sıfır tam onda altı devirlidir. Ama bunların neye eşit olduğunu da söylemiş zaten. Hemen bu eşit o zaman başka bir ayrıntıda bunları yazayım. Mavi kutunun yüksekliği A cinsin yüksekliği A bölü B olduğuna göre mavi kutunun yüksekliği kaç metredir diye sormuş. A'yı ve B'yi bulup böleceğiz. Şimdi o zaman A'yı ve B'yi nasıl bulacağım? Buradan A bölü on bir eşittir. sıfır tam yüzde kırk beş devirliğe yani kırk beş bölü doksan dokuza. Burası dokuz katına çıkmış. O zaman bunu dokuza bölerek A'nın beş olması gerektiğini bulursunuz. Aynı şekilde B bölü kırk beş eşitmiş altı bölü dokuza. E burası beşe bölünmüş. O zaman altıyı beş ile çarparak B'nin de otuz olması gerektiğini bulursunuz. Bu durumda A bölü B denen ifade beş bölü otuz olur ki beş bölü otuz bir bölü altıdır. biri altıya bölersek ne oluyor ona bakalım bir de. birde altı yok. sıfır ve virgül attım. Çünkü buraya sıfır eklendi. onda altı bir kere var. bir kere altı altı kaldı dört. Yanına sıfır geldi. kırkta altı altı kere var. otuz altı oldu. Yine dört kaldı. Demek ki buradan altı, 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 altı diye devam edecekmiş. O zaman bu şöyle ifade edilir. sıfır tam yüzde on altı ama sadece altı devirli. Bu durumda cevabımız D seçeneği olur.